Merhabalar arkadaşlar YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yalı Tayyip son gelişme haberleriyle sizlerin karşınızdayım arkadaşlar. O yüzden videomuzu sona kadar izlemenizi tavsiye ediyorum arkadaşlar. Dizinin oyuncularından bu ise kahraman diziden ayrılıyor arkadaşlar. Bu bilgiler bana ulaştı arkadaşlar. Sizlere için aktarıyorum. Dizinin 26. bölümde bu ise bu ise kahraman diziden ayrılacak arkadaşlar dizinin Pelin karakteri dizden çıkıyor arkadaşlar. Bu bilgileri sizler için aktardım. Sizler de neler düşünüyorsanız yorum kısmında yazabilirsiniz. Yorumlarınızı seve seve okuyacağım arkadaşlar. Sizler de neler düşünüyorsunuz diziden ayrılsın mı kalsın mı yorumlarınızı seve seve okuyacağım. Aşağıda şu bulunan butonlardan kanalımıza abone olup bildirim zilini aktif ederseniz tüm gelişmelerden anında haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. Şimdilik güzel görüntülerle baş başa bırakıyorum. Kendi kendinize iyi bakın. Gelen videolarımızda görüşmek dileğiyle arkadaşlar.